Dur, bekle. Gel. Vallahi Emir Bey o kadar da popüler değil misiniz? Kapıda paparazzi yok. <laughs> Gel.
Hayatımda ilk defa bir kadın kapımı açıyor.
Suçluluktan.
Niye? Ne yaptın ki?
Üf, Emir. İyisin değil mi?
Hı hı.
İyi misin?
İyi miyim? Evimi özledim ya.
<laughs> İlginç ama ben de.
Aa. Yani sen Antep'ten gelip evimi özledim diyorsan büyük gelişme var demektir. Ne oldu sana?
Emir o kaza. Ya sana bir şey olsaydı?
Efsun. Bak olmadı. İkimiz de iyiyiz, tamam mı?
Ya beyin kanaması geçirseydin? Ya o cam arterinde gelseydi elini kullanamasaydın?
Ya sana da bir şey olabilirdi ama olmadı. Efsun. Sakin ol, tamam mı? İkimiz de iyiyiz, sağlıklıyız, evimizdeyiz. Hiçbir şey olmadı. Tamam mı? Artık kendini suçlama, tamam mı?
Benim yüzümden oldu her şey. Benim yüzümden mafyaya bulaştık, yollara düştük. Çok özür dilerim Emir, gerçekten.
E tabii hayatımda yaşamadığım şeyler yaşattın bana. Bunu da inkar edemeyeceğim. Ama benim de hayatım çok steril, çok düzmüş. Ah. <clears throat>
Düzlük iyidir. Düzlük gerçekten iyidir. Boş ver sen takılma bana. Gel. Ben sana yardım edeyim. Gel, gel. Yavaş yavaş gel.
Ya iyiyim ben, iyiyim.
Emir. Yürü gel. Hadi şöyle hemen uzan. Uzan, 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 uzan.
Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol.
Yavaş yavaş otur. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş. Uzan böyle. Uzan. Dikkat et. Hop, hop.
İyiyim, iyiyim. Sakin ol artık.
Hayır Emir. İyi falan değilsin sen. O kolunu kıpırdatmaman lazım. Açsın değil mi sen? Yemek ayarlayayım ben sana.
Sen yemek yapmayı biliyor musun?
Ha yok, dışarıdan sipariş vereyim. Çorba, kebap, ne istersin?
Efsun, hadi git lütfen biraz dinlen sen de. Bak elim çalışıyor. Ben de sipariş verebilirim.
Olmaz. Olmaz. Benim sana kendimi affettirmem lazım.
Armağan Hanım, ben hayatımın en güzel günlerinden birini geçirdim sizinle. O yıldızları izleyişimiz, kamyonun kasasındaki elma yiyişimiz. Bunları hiç unutmayacağım.
Tamam tamam hadi. Şu rahatsın değil mi sen?
Allah Allah, çocuğa buradan niye bağırıyorsun yavaş?
Böyle rahat oluyorsun.
Emir!
Bak ha. Allah Allah.
Oğlum, çocuklar nasılsın?
Ya oğlum.
Ay oğlum nasıl?
İyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz.
Ya bir sakin ol, bir sakin ol Serpil ya.
Merak etme.
Tamam, tamam nasıl sakin olayım? Aa, sen de sakin ol, sakin ol. Ka- kaza geçirmişsin.
Tamam gördün işte çocuk yatıyor, bir şey yok.
Anne. Anne tamam sakin.
Yavrum, kaza geçirmişsiniz. Ne yapacaktım evde? Ot- yatacak mıydım evde? Ne oldu? An tamam. Ha şükür iyisiniz.
Ya tamam.
Anlatın ne oldu? Ne?
Anlatacak bir şey yok. İyiyiz bak. Efsun da iyi, ben de iyiyim. Sakin ol. Tamam. Merak etmeyin.
Çok şükür.
Çok şükür.
Geçmiş olsun oğlum. Bizi korkuttun. Bir şey oldu sandık yani. Sana bir şey olacak diye çok üzüldük.
Sağ ol.
Abi, abi geçmiş olsun.
Ee, şey biz yemek söyleyecektik de kebap. Siz de ister misiniz ha? Söyleyeyim size de.
Ben yerim ama.
Tamam.
Ee, siz?
Oğlum.
Yok oğlum sağ ol.
Yok, e, teşekkür ederiz Efsuncuğum. Biz öyle yani kebap sever bir aile değiliz zaten. Yeter bir şeyler hazırlıyor, getirecek. Buraya birazdan teşekkür ederiz kızım. Bu arada nişan haberleriniz de bugünkü gazetelerde boy boy yer almış. Yani o kadar stresin arasında ben binlerce tebrik telefonu kabul ediyorum.
Ee, evet bir, bir yanlış anlaşılma oldu. Ben halledeceğim onu yarın.
Hah, iyi, iyi. Ha, çünkü sen böyle şeylerden pek hoşlanmazsın ya, ben anlayamadım. O yüzden anlayamadığım için sor.
Ee,
Aa, neyse.
<clears throat>
İyisiniz ya, konuşmayalım bunları, tamam.
yani.
Tamam.
<laughs> Şey, Emir, siz ailecek burada baş başa oturun. Ben yukarıdayım. Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin.
Efsun, sen de kalsaydın birlikte yeseydik.
E, yok yok.
Ha Efsun, e, fabrikaya gelmedin hala kızım. Bir yarın uğrasana.
Çok sevinirim Kaya Bey. Yarın uğrarım.
İyi tamam o zaman. Bekliyorum seni yarın.
Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz Cem.
Görüşürüz.
Kaya, sen de bakıver, benim içim rahatlasın hadi.
Neye bakayım ya?
Bir bak.
Allah Allah. Ne, ben neden Emir'e bakıyorum? Ya oğlumuz doktor. Efsun da doktor. Ya burada kime dokunsan doktora değiyor işte. Ben niye bakıyorum?
Tamam sen de bir baksan ne olur.
Baktım maşallah ne kadar güzel bir oğlumuz var Serpil. Yani çok şükür. Allah nazarlardan saklasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.